Bir dakika.
Anlatıyorum.
Başla.
Zengin projeyle hayata başlar. Hayale başlar. Fakir ise kuru bir hayale başlar. Ama her hayal, her şey hayalle gerçekleşir. 1720 yıllarında Yaka köyünde doğmuş. Yaka köyünde doğmuş. Annesini babasını kaybetmiş ve öksüz olduğu için de adına Kel Hasan koymuşlar. Zavallı, miskin kişi niteliğinde anlıyormuş o zamanları. Kel Hasan tarla sulattırmamışlar. Tarlasını sulattırmamışlar. Bu suyu getirmeyi hayal etmiş köyüne. Fethiye'ye gitmiş. Kemerde selden geçememiş. Herkes geçmiş, şu geride kalmış. Köprü yaptırmayı hayal etmiş. Fethiye'ye varmış. Namaz kılacak küçük bir yer varmış. İçeriye çocuk diye almamışlar, dışarıya kalkmışlar. Kel Hasan burada da üzülmüş. Orada da cami yaptıracağım diye kuru hayallerini kullanmış. 1927 yılında Fethiye Limanı'na bir gemi yanaşır. Gemi Cezayirli Hasan Paşa'nın gemisidir.
Hangi yıl?
1728 yılları civarları. Bunlar tam da günü gününe değil. Konuşmamız hepsi tam teknik tarihine değil. Gemide Cezayir'de at bakırcılığı yapacak seyis aranmaktadır. 8 tane. Yalnız bunlardan kimse kabul etmez. Ana baba olmadığı için zavallı Kel Hasan bunu kabul eder Cezayir'de at bakıcılığına. Ne var ki? Cezayir'de seyislik değil,
Dön geri. Dön.
gemide korsanlık yaptırmak için yetiştirilmektedir. Terörün çocuk kandırdığı gibi. Kel Hasan yine gemiyle çıkar denizlere, bir daha kara yüzü görmez. Atı hiçbir yerde görmez. Gel zaman git zaman, gel zaman git zaman Cezayir'le Korsan Hasan Paşa'nın, ganimetçi Korsan Hasan Paşa'nın sağ kolu olur. En sonunda yardımcılığı olur. Cezayirli Hasan Paşa 3. evliliğini yaptığında 45 gün diyorlar ama tam değil, belki de 3-5 sene Hasan Paşa ölür. Hasan Paşa ölünce Hasan Paşa'nın karısı Kel Hasan Paşa'ya yalvarır. Beni bu memlekette yaşatmazlar, kocam korsandı, ne olur sen benimle evlen diye. Kel Hasan Paşa der ki, benim memlekette hayallerim var, ben bu hayallerimi yerini gerçekleştirmeyince burada evlenip kalmam.
Hasan Paşa'nın karısı sorar, ne hayallerin? Köyüme bir su getireceğim. İlçemle köyüm arasına bir köprü yaptıracağım, ilçeme bir cami yaptıracağım. Senin bunların hepsini yapma imkanları, paraya, pula, hiçbir şeye düşünme. Yeter ki sen benimle evlen, bunlara da hemen başla der. Tarihini tam bilmiyorum, 1700'lerin sonları olabilir. Fethiye Limanı'na 200 işçiyle başlarında Mimar Arnavut Ali Çavuş gelir. 200 işçiyle şu gördüğümüz yere çıkar. Evvela orası kayadır. Oraya büyük mendi açar. Su böyle gelir, böyle düşer, böyle yükselir, hızını keser. Burası sadece baryoz, çelik keskilerle açılma. Başka hiçbir şey yok. Bura bittikten sonra su ikinciyi açar. Suyu hızını burada %40'lara indirir. Bu argı açar. Yaka köyüne suyu indirir Arnavut Ali Çavuş. Burası bittikten sonra Kemer'de şimdiki köprünün yatağına biraz yukarısında diyorlardı ama yatağına Kemer'de köprüyü yaptırır. Köprünün ayakları daha geriden atılmış. Şimdi orası tarihlerini ve yapan ustaların ismi yazıkmış taşlarda ama toprak altında kalmış. Burası bittikten sonra Arnavut Ali Çavuş Fethiye'de eski caminin inşaatına başlar. Eski caminin inşaatı yarı olunca Kel Hasan Paşa Cezayir'de ölür ve paranın arkası kesilir. Arnavut Ali Çavuş bütün işçileri gönderir, kendisi kalır. Arkasından para gelir, camiyi tamamlar. Arnavut Ali Çavuş Kaya köyünden evlenir. Fethiye'deki ve Kaya'daki birçok kaya yollarındaki ve kayadaki sarnıçlar Arnavut Ali Çavuş'un eseridir. Bu soyadı kanunundan önceki geçmiş zaman. Soyadı kanunu gelince Arnavut Ali Çavuş'un geride kalan torunlarının, kayada kalanlarının soy isimleri Kaya olur. Erdoğan Kaya, Cemil Kayalar bugünkü. Bunların dedelerinin dedelerinin dedesi. Sonra torunlarının ikinci bir sülalesi Arnavut, Fethiye'de Arnavut Mahallesi'ndeki Sülüntaylar soyadını alır. Torunlarının üçüncü bir sülale ayrılan bir kısmı da gene Tuzla Mahallesi'ndeki İsmet ve Orhan Gökçayırları alır. Ve Arnavut Ali Çavuş da bu kayada ölür ve cenazesi kayadadır. Yaptıran Yaka köyünden Hasan Cezayir'e gidip Hasan Paşa olan ve bu mimarlığı yapan Arnavut Ali Çavuş 200 işçisi.
Bu suyu da mı Arnavut Ali Çavuş yapmış?
Bu suyu zaten bu suyu götüren Arnavut Ali Çavuş.
Tamam.
Mimarlığı.
Yaptıran Kelasan.
Cezayirli yaptıran Cezayirli Kel Hasan Paşa. Yakalı Kel Hasan Paşa. Yakalı Cezayirli Kel Hasan Paşa.
Tamam. Anlaştık.